Başkan Muhittin Böcek'in çevre ve doğa dostu Antalya vizyonu ile 2025 yılı çevre başkenti seçilen Antalya'da sürdürülebilir projelere imza atıyoruz.
Elektronik gemi denetleme sistemi ve atık alım istasyonlarımızla Antalya Körfezi'nde gemi atıklarına izin vermiyoruz.
Güneş enerji santralleriyle enerjimizi güneşten alıyoruz.
Çevreyi korumak adına göstermiş olduğumuz hassasiyetler ile iklim dostu kuruluş belgesini alan ilk belediyeyiz.
Çevre dostu çiftçi kartla zirai ilaç atık ambalajlarını önlüyoruz.
Katı atık transfer istasyonları ile vahşi depolamayı engelliyoruz.
Suculuk kesme tekneleri ile deniz akı sistemini koruyoruz.
Deniz süpürgesiyle denizdeki kirliliği engelliyoruz.
Atık kapanlarıyla çöplerin denize ulaşmasına izin vermiyoruz.
Biyokütle tesislerimiz ile katı atıktan enerji üretiyoruz.
Plastiksiz kıyılar, plastiksiz sular projesi ile kıyı ve denizlerin temizliğine farkındalık yaratıyoruz.
Kurakçıl peyzaj uygulamaları ile kenti güzelleştirirken su kaynaklarını koruyoruz.
Rulo çim üretim tesisiyle su kaynaklarını koruyor, tasarruf ediyoruz.
Atamızın hiç şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel yeridir dediği Antalya'mızın doğal güzelliklerini korumak ve gelecek nesillere emanet etmek boynumuzun borcudur.
Dünya Çevre Günümüz kutlu olsun.